Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ ile Selanik örneğini yaparak bir bere çalışması yapacağız birlikte. Bakın, çift taraflı, ön yüzünden de örgümüzün arka yüzünden de görüntümüz aynı şekilde. İstediğiniz herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Benim elimde olan Angora Gold iplerinden kalanlar vardı. Ee, onları birleştirerek kimisinde araya düz renk olanını kattım. Kimisinde de desenli ebruli olan e, ipi birbirine iki kat yaparak bu şekilde bir desen elde ettim bu iplerle. Şimdi bunun ölçüsünü de vereyim ben size. Tepe kısmından uç kısmına kadar yirmi sekiz santim. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi e, bunun ölçüsünü de başlarken şu kısmını zincir çektiğimizde, şu ilk kısmımız, buradan zincir çekerek başlayacağız. Bunu tepe noktanıza, başınızın tam tepe noktasına üzerine koyun ve buradan burun altı üst dudak hizasına kadar bunu ölçün. Daha sonra beremiz bittiğinde bunu bu şekilde dışarıya katlayarak kullanacağız. Bu kat iki kat olsun derseniz, eğer daha çok böyle yapmak isterseniz ya da e, düz olarak taktım ama bu arka kısmı da daha aşağıya böyle sarksın başımdan diyorsanız bunu yaklaşık e, on beş yirmi ilmek daha uzun e, yapabilirsiniz zincir sayısında. E, şimdi nasıl başladığımızı ben size göstereceğim. Bu yapmış olduğum bere altmış sekiz ilmekten, zincirden altmış sekiz tane zincir çekerek başladım ben buna. E, dediğim gibi daha uzun yapmak isterseniz zincir sayısını arttırabilirsiniz. Kullandığınız ipin kalınlığına göre de inceliğine de göre e, değişebilir. Ama ölçümüz dediğim gibi zinciri çektiğimizde buradan tepe noktamıza koyup burun altı üst dudağımıza kadar gelecek şekilde hangi iple yaparsanız aynı ölçüyü aldığınızda daha sağlıklı olacaktır beremiz. Şimdi bu ipin üzerinde göstereyim ben size. Tığımız üç numara kullanıyorum ben bu ipe göre. Şimdi buradan başlarken zincirlerimizi çok fazla sıkmadan, bu Angora Gold ipi olduğu için tüylü zaten kendisi. Aradaki boşlukları kendi ince tüyleriyle kapatıyor. Bu şekilde böyle bakın. Çok fazla sıkmadan istediğiniz zincir sayısına göre, berenizin uzunluğuna göre zincirinizi bu şekilde çekiyorsunuz. Şimdi dönerken şu etek ucu şöyle bakın, ilk tığın üzerine alıyoruz bir tane, bir zinciri atlayıp ikinci zincire batıyorum ve tek seferde çıkıyorum.
Şuradaki en öndeki ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. Yanındaki zincirden de tığımı geçiriyorum ve çok sıkmadan üçünü birlikte çıkıyorum. İlk ilmekten tığımın içinden geçiyorum. İlmeğimin içinden, ikinci zincirin içinden ve üçünü birlikte alıyorum. Bu şekilde ana örgümüz böyle. Çok sıkmadan şöyle sıramızın sonunda tepe kısmında beş tane, altı tane, yedi tane ne kadar yüksekliğini olmasını istiyorsanız, küçük çocuklara örerseniz beş tane ilmek ya da kalın iple örerseniz üç tane ilmek tepe kısmında bırakmanız yeterli. Şimdi bunu istediğiniz uzunluğa kadar dediğim gibi bu şekilde örerek örgümüze başladık. Şimdi tepe noktasına geldiğimizde bir, iki, üç, dört, ben burada yedi tanesini bıraktım. Size e, şunun üzerinde sadece göstermek amaçlı iki, dört, bir de burada beş tanesini göstereceğim. Şöyle yapalım, bunu geriye alalım. Şurası. Bakın bu şimdi göstereceğim model. Bunu eğer böyle ceket kolu falan yaparsanız bunu lastik olarak da bilek kısmında, şu kısmında böyle sayısını daha fazla bırakarak burasını, bunu manşet olarak da e, yapabilirsiniz böyle tığ ile örmüş olduğunuz ceket kollarında. Şimdi burasını yaparken tığımızın üzerine almayacağız. İlmek kaydırma tekniği dediğimiz bu beremizin tepe kısmı olacak. Zincirlerin içine tığımın üzerine almadan batıyorum ve kaydırma tekniği ile ilmeklerimi örüyorum. Son ilmeğe kadar bunu ördüm. Dönerken bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Bakın şimdi bunun bu yüzündeki tarafa batacağız. Yine aynı şekilde ilmek kaydırma tekniği ile buradaki ilmeklerimizin içinden birer kere ipimizi alarak bu modeli uyguluyoruz. Evet, bakın buradaki tepe kısmını bu şekilde yapacağız. Şimdi bu tarafa aşağı bölümüne inerken tığımın üzerine alıyorum. İlk ilmek için geçerli.
Ve üçünü birlikte çıkıyorum. Yine burada en öndeki ilmeğin içinden geçiyorum. Yan tarafındakinden bir tane alarak hepsini bir çıkıyorum. İlmeğin içinden geçtim. Dış taraftaki, bakın bu yanda da var o V şekli ama biz bu taraftakinin dış kısmına batıyoruz. İpimizi hafif uzatın. Çok sıkmayın. İçinden geçtim. Hepsini birlikte ördüm. Baş kısmından alın kısmına doğru ilmeklerimizi böyle örüyoruz. Ve etek ucuna geldiğimizde buradaki son ilmeğin içine batıyorum ve üçünü bir çıkıyorum. Bakın aynı hizaya geldim. Bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. İlk ilmeğimde tığımın üzerine etek kısmından tığımın üzerine almıyorum. Sadece buradaki dönüşte tığımın üzerine alıp şu kısımda alacağım. Etek ucundan dönerken tığımın üzerine almadan ilk ilmeğimi çıkıyorum ve yine buradan başlıyorum. İlk ilmeğin içinden geçtim. Yanındaki zincirden bir ilmek aldım. Üçünü bir çıkardım. Örgümüzün ana kısmı, örneğimiz bu şekilde yapılacak. Burasını etek ucundan baş kısmına kadar bu şekilde ördük. Şimdi geldi yine tepe kısmına. Buradaki bakın son ilmeğimize kadar şuradan takip ediyoruz. Bakın bu zaten e, sıkışık örnek olduğu için ilmek bu kendisini burada belli ediyor. Son ilmeğe gelince yine bunu da böyle yaptıktan sonra buradakileri baş kısmına kadar yine tığın üzerine almadan kaydırma tekniği. Hep dış taraftaki ilmeğin içine tek teline batıyoruz. Kaydırma tekniği ile uç kısmına geliyorum. Buradaki son ilmeğe de batarak çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Hemen yanındaki zincire hiç atlamadan bu şekilde burasını dediğim gibi kaç tane yapmak isterseniz beş, altı, yedi olabilir. yediden fazla yapmayın ki çok fazla burası sonra dikeceğiz buradan tepe kısmından. Onun için bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi yine bakın tepe kısmından ana kısmına geçerken tığımın üstüne bir kere alıyorum. Yine dış taraftaki V'nin tek kanadına batıyorum.
Ve ilmeklerimi artık bu şekilde örüyorum. Beremizin örneği bu. Küçük parçada size gösterdim. Büyük parçada da dediğim gibi istediğiniz kadar ilmeklerinizi atarak örneği yapabilirsiniz. Kolay bir örnek, basit bir örnek, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek. Evet, son ilmeğime gelince bakın bir zincir çekip dönüyorum. Etek ucunda olduğum için hiç tığımın üzerine almadan hemen yanındaki zincirin içine batıyorum. Ve burada yine bir ikili ilmek oluşturduğum için bunun içine batıyorum. Ve yine buradan ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Evet. Bunu ördükçe bakın iki taraflı örneğimiz bu şekilde ortaya çıkacaktır. Evet, bakın bu da büyükler için yaptığım bir bere. Aynı şekilde burada yedi tane bırakıyorum. Etek ucuna gidiyorum. İstediğiniz renklerde, istediğiniz iplerde rahatlıkla örebilirsiniz. Hem şık, hem sade, hem kolay. Evet, bakın buradan devam ediyorum. Evet, örgümüz bu şekilde. Şimdi bunu böyle örmeye devam edeceğiz. Şurası başlangıç yerimiz. Bunu ördükçe, ilerledikçe kendi kime örüyorsak, kendimize örüyorsak kendi başımıza, bir başkasına örüyorsak ya da çoluğumuza, çocuğumuza. Onların da bu tepe noktasına bunu böyle koyun, başımızın üst kısmına. Buradan ileriye doğru böyle sardırın. Şöyle. Bu başımıza tam gelecek hale geldiğinde de buradan tekrar birleştireceğiz. Şimdi bunu baş çevremizin genişliği kadar gösterdiğim şekilde örmeye devam ediyoruz. Beremizi istediğimiz genişliğe kadar ördük. Bunu başımızın çevresine tamamen geçirdiğimizde böyle karşılıklı da şimdi birazdan dikeceğiz. Burasının açık halini santim olarak size ben söyleyeyim. Hiç esnetmeden ördüğüm gibi bu haliyle ölçüyorum. kırk dokuz santim. Tepe noktamızdan etek ucumuza kadar da yirmi sekiz santim. Burasının uzunluğunu dediğim gibi istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ee, bunu böyle ben bir kere katlayacağım dışarıya doğru başımıza takarken. Daha uzun yaparsanız bunu e, ya bu arka taraftan ense kısmına doğru bunu sarkıtabilirsiniz böyle bu şekilde. Burasını daha uzun yaptığınızda. E, buraya isterseniz pompon da dikebilirsiniz. Şimdi dikişini yaparken buralarını toplayacağız. Orasını da göstereceğim nasıl yapacağımızı tepe kısmının.
Şimdi bu uzunluğa geldi. İstediğimiz uzunlukta yaptık ve bitirdik. Şimdi bitirdiğimizde de bakın burada böyle bir V şekli var. Başlarken de zincir çekmiştik. Burada da böyle bir V şeklimiz var. Şimdi dikerken çift kat olduğu için şimdi bir telini bırakacağım, bir telinle dikeceğim. Bunu daha sonra içeriden gizleyeceğiz. Burada bakın şöyle şu V'lerin içinden, içinden dikeceğiz bunu böyle karşılıklı. Şimdi önce bir birleştirelim bu uç kısmını, açıklık olmasın. Şöyle buradan iki üç defa geçelim ki burası birleşik olsun. Şimdi buradan ileriye yaparken böyle bu göbek kısmından geçireceğiz iğnemizi. Şöyle bir bu taraftan, bir bu taraftan tam V'nin ortasından geçiyorum. Hemen buradaki V'nin tam göbek kısmından. Şuradan hemen karşılığından şuradan da bir tane. Örgümüzün ön yüzünden dikiyoruz. Şöyle tam V'nin orta kısmındaki yerden iğnemizi geçiriyoruz. Bir tane oradan, bir tane buradan. Bunu böyle diktiğimiz zaman görüntümüz de böyle olacak burası. Aynı şuradaki açıklık gibi böyle bu şekilde bunu birleştireceğiz. Yukarıya kadar dikelim. Evet, bakın baş kısmına kadar burasını bu şekilde diktik. Dikiş yerimiz de şurası. Şimdi bu tepe kısmının toplanmasını yapacağız. Burada ipimi yine iki kat olarak ayarlıyorum. Şöyle çekiyorum. Şimdi burada şu tepe kısmını boğduracağız burasını. Buradaki bakın şu dönerken birer zincir çekmiştik. Bunların burada tepecikleri var. Şuradan girelim.
Ve buradan iğnemizi bütün bu tepeciklerin üzerinden bu şekilde geçirerek ipimizi dolaştıracağız. Şöyle bütün buradaki şu tepe noktalarından dolaşarak şu başlangıç yerimize kadar böyle toplatacağız burasını. Hemen bunların böyle tepe noktalarından hızlıca şöyle bir geçerek toplayalım. Şöyle bir tur geçtiğimizde bu kadar oluyor kalan boşluğumuz. Şimdi bir daha aynı yerden yine ikinci defa bütün ilmeklerimizin içinden bu şekilde geçirelim ki burasını kapatalım. Şöyle çekiştirerek yapalım ki tam kapansın. Evet, bakın. Bu şekilde burasını dönerek tamamen kapatalım arkadaşlar. En son böyle bu şekilde iki üç tur aynı yerden geçtikten sonra çok az böyle bir açıklık kalıyor. Bunu da böyle karşılıklı şuradan ipliğimizi böyle çaprazlama bir iki kere karşılıklı geçtiğimizde bu tepe noktasını da kapatmış olacağız. Şöyle yanlarından böyle çıkararak bir iki kere de karşı taraftan yaptığımızda bu tepe kısmımız tamamen kapanacaktır arkadaşlar bu şekilde. Ve iğnemizi iç tarafa alarak bu tepe kısmını da bu şekilde toparlayacağız. İğneyi içeriye alıp kapatıyorum. Orta yerinde dikişini bu şekilde tamamladıktan sonra tepe kısmımız beremizin bu şekilde gözükecek. İsterseniz buraya bir tane pompon yapabilirsiniz içindeki renklerden. Bitmiş halimizde görüntüsü şöyle katlayalım iç tarafına. Görüntüsü de bu şekilde beremizin. Şimdi bunu böyle katlayalım. İstediğiniz kadar burasını dediğim gibi uzun yaptığınızda şu bölümü böyle çift olarak da yapabilirsiniz. Ya da daha uzun yapıp bu arka kısmının bu şekilde sarkmasını da sağlayabilirsiniz başınıza taktığınızda. Şimdi hemen şurada göstereyim.
Başımıza geçirdiğimizde bakın görüntüsü böyle olacaktır. Şöyle düzeltelim. Kenar kısımlarımızın görüntüsü böyle. Evet. Bir beremizin daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.